Biliyorsunuz yılbaşında asgari ücrete bir zam yapılacak değerli izleyenler. Biz de vatandaşlara asgari ücret ne kadar olmalı diye sorduk.
Kendileri geldim güzel yapmadılar onlar. Biz gelince kendileri güzel alıp durdular maaşlarına. Bizi gelince yok. Çay kaşının 18 asgari ücret. Emekli maaşı 15 olması lazım. 15 bin lira ev kirası, 10 bin lira ev kirası. Ya, hani çoluğu çocuğa okutacaklar bunlar. Niye ne okutacaklar? Aç aç. Kendileri tok yatsınlar, vatandaş aç yatsın.
Asgari ücret, ben emekli adamım. Ben kendi maaşımdan sorumluyum. Benim maaşım en az 15 bin lira olması lazım.
Emekli maaşı da evet.
Evet, emekli maaşı. Asgari ücretle benim işim yok.
7500 liraya olmaz diyorsun.
Ben 8072 lira alıyorum. Daha 72'de mesela Temmuz'da zam vermesi lazım. Verilmedi. Bekliyoruz yılbaşını.
En az 15 olması lazım. Asgari ücrette 16-17 olması lazım.
25 lira olmalı, 25 bin lira.
Peki emekli maaşları sizce ne kadar olmalı? Şu an çok düşük.
Vallahi emekli maaşı da asgari ücretin üstünde olmalı en azından. Yani 7,5 7500 lirayla kim geçinebiliyor? Bir evin kirası zaten 10 bin lira.
Yani kesinlikle hem ev kirası hem çocuk yetiştiriyor.
Yani hakikaten sefalet içindeyiz yani. Gerçekten sefalet içindeyiz. 7500 lirayla kimse geçinemez yani bu dünyada. Ya benimki 10 bin lira olması önemli değil ama 7500 liraya da çalışan var. Benimki 10 lira, 10 bin lira ama
10 bin lira da yetmiyordur.
10 bin lira zaten yetmiyor. Ben de ev kirası veriyorum 7500 lira. 7500 lira ev kirası veriyorum. 2500 lirayla ben bir ayda geçinebilir mi? Elektrik, su, bir telefon parası bilmem ne hiç para yetmiyor. Bak şimdi hastaneden geldik. Fark veriyoruz hep hastanelerde. İlaç aldım dün. 195 lira fark verdim ben, ilaç farkı verdim yani.
Temel ihtiyaçları karşılamıyor şimdiki. En azından bir 17-18 bandında kesin olması lazım yani. O bile yeterli olmaz ama tabii bunun üstü de pek şu anki ekonomik şartlarda gerçekçi değil.
Yani şöyle bir şey var, bir de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan açıkladı. Sadece yılda bir kere, o da yılbaşında yapılacak. Yani öyle bir zam yapılması lazım ki enflasyona ezilmeyelim. Asgari ücretler enflasyona ezilmesin. Bu konu hakkında neler söylüyorsunuz?
Kulağa pek gerçekçi gelmiyor yani, her türlü edilecek yine. Yani gördük, bundan önceki örnekleri de gördük. Yine aynısı tekrarlanacak.
Son pandemiden sonra meydana gelen ücretlerdeki artışın değer kaybının karşılanması gerekir. Buna göre aslında hemen hemen 3 katı kadar bir değer artışı olmuştu ücretlerde ama kayıp 6 kat. Yani mevcutta neredeyse şu andakinin 2 katından daha fazla bir zam yapılması gerekir. Bu da 20 bin lira üstü demektir.
Peki aynı zamanda yıl boyunca sadece bir kere zam yapılacağı, ara zam oluyordu biliyorsunuz. Artık o da olmayacak. Yani bu ücreti öyle bir ücret olması lazım ki yıl boyuncaki enflasyona ezilmesin, enflasyonun altında kalmasın. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Evet, doğru. Buradaki hükümetin tabii ekonomi politikaları ön plana çıkıyor. Ekonomi politikaları eğer daha bir uzun vadeli olarak orta vadeli ve uzun vadeli programlarda gösterdikleri üzere daha sabit kalıcı bir hale gelirse bu yapılabilir. Ama mevcut şu andaki düzende enflasyonun yüksek oranda seyrettiğini düşünürsek bu şu anda çok akılcı olmayacağı düşüncesindeyim ben.